Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Artık Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti demeye gerek yok. Kıbrıs Devleti demek gerek.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin, artık Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti demeye gerek yok, Kıbrıs Devleti demek gerek, açıklamasına destek verdi. Tatar, bu işin kuzeyi, güneyi kalmadı, dedi. Kıbrıs Rum yönetiminin adanın tek hükümetiymiş gibi davrandığını dile getiren Tatar, madem ki güneydeki devlet Kıbrıs Cumhuriyeti ve bütün adanın hükümetiymiş gibi bir algı yaratmaya çalışıyor, bizim kuzeydeki devlet de federasyona hazır bir devlet değil, Kıbrıs Türk Devleti ve Kıbrıs Devleti'dir, dedi. Bu işin kuzeyi güneyi kalmadı, diyen Tatar şunları kaydetti, madem ki siz, Rum yönetimi, bütün ada yönetiminin kendinde olduğunu iddia ediyorsun, biz de kuzey kelimesini kaldırıyor, Kıbrıs Türk Devleti ve bütün denizlerde hak iddia ediyoruz. Adanın Osmanlı adası olduğunu, ancak İngilizlere kiraladıktan sonra durumun değiştiğini, Türkleri azınlığa düşürmeye çalıştıklarını ancak hiçbir şekilde boyun eğmediklerini ifade eden Tatar, Kıbrıs'ta Türklerin kanı canı olduğunu, Anadolu'nun bir parçası olduğunu kaydetti. Tatar, Sayın Bahçeli'ye konuşmasında Kıbrıs'ı gündeme getirdiği için, Kıbrıs'a önem verdiği için teşekkür ediyorum, ifadelerini kullandı.